Herkese merhaba, yeni bir HerDaimHareket programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi matımın üzerinde olacağım. Uzun zamandır mat üzerinde yaptığım hareketleri birlikte denemiyorduk. Bugün yanımda sadece bana eşlik edecek olan bir dumbbell'ım olacak. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hemen başlayalım. İlk hareketimiz biraz daha iki hareketi kombinleyerek olacak. Nasıl yapacağız derseniz hemen dört ayak üzerine alıyoruz kendimizi. Sol tarafa doğru yapacağım daha net görmeniz için aslında. Sol elime dumbbell'ımı aldım. Sol bacağımı da yaklaşık kırk beş derece açı vererek yana doğru uzattım. Şimdi yapacağım hareket dediğim gibi iki hareketin birleşmesi gibi düşünebilirsiniz. İlk aşaması kolumu yerden kaldırdım, dirseğim kırık başlıyorum. Sonrasında tam olarak vücudumu karşıya bakacak şekilde çevirerek, ancak kalçamı çevirmeden üst gövdem sadece karşıya bakacak, kalçam hiç hareket etmeyecek. Kolumu kaldırdım. Tekrar başlangıç pozisyonuna döndüm. Bu kez bacağımı yana doğru kaldırıyorum. Tekrar. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz burada. Sırtımız tamamen düz olacak. Yani kambur yapayım, geri atayım kalçamı, bel boşluğu oluşturayım yok. Sabit kalıyoruz. Sonrasında yavaşça kolumuzu kaldırıyoruz. Sırtımızı düzleştirdik. Tekrar kapandık. Yana doğru bacağımızı açtık. Peki bu aslında hareket ne işe yarıyor? Hem sırt kaslarımız çalışıyor, kol kaslarımız çalışıyor, hem de kalça kaslarımız çalışıyor. Bacak, bacaklarımızı da kaldırdığımız için aslında bir bütün olarak tüm vücudumuzu hareket ettirmiş oluyoruz. Tekrar. Eğer elinizdeki, bendeki ağırlık bir kiloluk dumbbell. Eğer elinizdeki ağırlık daha ağırsa bunu daha yavaş yapabilirsiniz. Çünkü kuvvet uygulamanız daha fazla olacak. Özellikle yukarıya doğru kaldırdığınızda yer çekimine karşı bir kuvvet uyguladığınız için boyun kaslarınız rahatsız olabilir, omuz başlarınız rahatsız olabilir. O nedenle çok ağırlık kaldırmadan kendi vücut ağırlığımızda kullanarak hareketi tamamlıyor olacağız. Tekrar kaldırdım kolumu, dirseğimi düzleştirdim, bacağımı kaldırdım.
Şimdi bacağınızı yana doğru açtığınızda öyle bir açı vermelisiniz ki kasık bölgenizde bir rahatsızlık hissetmeyin. Eğer ki dumbbell olmadan göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi böyle dört ayak üzerinde durduk. Eğer bacağınızı çok fazla yana doğru açarsanız bu kez kaldırdığınızda zaten çok fazla kaldıramıyor olacaksınız. Ayrıca kasık bölgenizde rahatsızlık hissediyor olacaksınız. Tam hizasında olmayacak dizlerimiz ayağımızla birlikte biraz daha geriye doğru atmış olacağız. Buradan karşıya değil yana doğru bakıyor olacak bacağımız. Hiç kasmadan kaldırdık ve yere koyduk. Eğer ki daha fazla rahatsızlık hissediyorsanız biraz daha geriye doğru atabilirsiniz bacağınızı ya da belki de kasınızdaki ağrı ya da herhangi hissettiğiniz bir ağrı çok fazla kaldırmaya çalıştığınız için de olabilir. Son beş tekrar yapalım. Dilerseniz diğer tarafa da uygulayayım ben. Şimdi solak olduğum için sol tarafa çok rahat uyguladım ama sağ tarafa bakalım. O şekilde yine rahat uygulayabilecek miyim? Dumbbell'ımı aldım elime. Bacağımı açtım. Açıldım. Sırtınız tamamen düz. Koydunuz dumbbell'ı, bacağınızı açtınız. Tekrar. Kolunuzla birlikte başınız da kolunuzu, elinizi yani dumbbell'ı takip ediyor olsun. Kaldırdık, yana doğru açtık, tam açıldık ve kontrollü bir şekilde yine kapattık. üç, dört ve son kez. Bu hareketi tekrar sayıları ve set sayılarıyla yapıyor olacağız. on beş tekrar sol tarafa, on beş tekrar sağ tarafa, bu bir set sayılacak ve bunun gibi üç seti de tamamladıktan sonra ikinci egzersizimize geçebiliriz. Şimdi ikinci egzersizim için yine pozisyonumu alacağım sizlere. Dirseğimi koydum. Dizlerim kırık. Hafifçe geriye ittim. Sonrasında yapacağımız yine dumbbell'ımızı kullanarak olacak ve yine her iki hareketi birleştiriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ilk hareketimizde başlangıç aşamasında dumbbell'ımızı yere koyduk. Yine ileriye doğru ittik dumbbell'ımızı, tekrar koyduk. Bu kez kalçamızla birlikte bacağımızı kaldırarak ileriye doğru uzatıyoruz. İlk aşamada üst gövdemizi çalıştırıyoruz, sırtımız düz ve bacağımızı kaldırdık. Şimdi dumbbell olan eliniz yerde olacağı için burada herhangi bir dengesizlik yaşamayacaksınız. Zaten kollarınızdan, dirseğinizden destek alıyor olacaksınız. Kaldırdık. İleriye doğru ittik.
Şimdi hem kalçamı yukarı, şimdi dumbbell'ı bıraktım. Sadece alt gövdemi, kalça kaslarımı çalıştırdığım egzersize odaklanıyorum. Şimdi elinizi koydunuz, alt gövdenizi kontrol etmeniz biraz daha zor olabilir. Eğer aynanız varsa evde ayna karşısında yapabilirsiniz bu hareketi. Dediğim gibi dengesiz kalmayacaksınız. Bu şekilde ileriye doğru ittiğinizde bacağınızı ne kadar açtığınızdan ziyade aslında kalçanızı ne kadar kaldırdığınız daha önemli. Yani kaldırdık kalçamızı, burada düzleşti zaten kalçamız. Bacağımızı da aynı seviyede vücudumuzun hizasında kaldırmamız yeterli olacaktır. Sizlerden istediğim şu değil. Bu şekilde yukarıya doğru kaldırmanız değil, düz bir e, hizaya getirmeniz bacağınızı yeterli. Son beş tekrar yapalım yine. Kolumu açtım, kapattım, kalçamı kaldırdım. Tekrar. Kalçanızı kaldırdığınızda karın kaslarınızı da sıkmanızı istiyorum sizlerden ki dengenizi sağlayabilmenizi sağlayan aslında e, karın kaslarınız olacak. O nedenle karın kaslarımız da bu egzersizde tamamen aktif. Son üç, iki ve son. Yine bu hareketi hem sağ tarafınıza hem de sol tarafınıza uygulamanızı istiyorum. Her iki tarafa da uyguladığınızda bir set, üç setle de bu hareketimizi tamamlamış olduk. Üçüncü egzersizimizde yine dört ayak üzerinde olacağız. Yine hem üst gövdemizi hem de alt gövdemizi çalıştırıyor olacağız. Ama bu kez çapraz bir şekilde çalıştıracağız. O nedenle ben dumbbell'ımı sağ elime aldım. Sol, sol elim yerde sabit. Bacaklarımı da kollarımla aynı hizada olacak şekilde açtım. Yapacağım harekette ilk önce kolumu göğsüme kadar çekmek. Yine bunu sol taraftan göstereyim önce. Kolumu göğsüme kadar çektim. Dirseğimle geriye doğru itiyorum. Sonrasında bıraktım. Bu kez sağda kalan, çaprazımda kalan e, bacağımı geriye doğru, hatta yukarıya doğru hafifçe itiyorum. Diğer tarafa da uygulayacağım. Çektiniz göğsünüze kadar dumbbell'ı bıraktınız. Bacağınızı yukarıya ittiniz. Kalçanızı sıkmanızı istiyorum sizlerden. Kalça kaslarını aktif bir şekilde kullanıyor olacağız bu harekette de. Çektim göğsüme, yukarıya doğru ittim bacağımı. Çektim, ittim.
Çektim, ittim. Şimdi bu hareketin bir e, ipucu var. Genellikle yanlış yapılan şey şu oluyor. Dumbbell'ı kaldırmadan göstereceğim sizler için. Bacağımızı geriye doğru ittiğimizde kalça kaslarımızı sıkmaya başlayacağız. Ama belimiz, sırtımız düz kalacak. Şunu yapmanızı istemiyorum sizlerden. Bu yanlış hareket. Bu duruş yanlış. Bunu istemiyorum. Sadece kalçam kalkacak. Belim, sırtım sabit kalacak. Tekrar. Farkındaysanız üst gövdem hiç hareket etmiyor. Sadece kalçamı hareket ettirmiş ve kalça kaslarımı hissetmiş oluyorum. Şimdi hareketimizi başta olduğu gibi birleştiriyoruz. Çektim göğsüme dumbbell'ı, bacağımı kaldırdım. Çok fazla kaldırdığınızda illaki belinizde hareket ediyorsa bu şekilde çok fazla kaldırmadan, yani şurada da bırakabilirsiniz hareketi. Sizin ihtiyacınıza göre, sizin yapabilitenize göre aslında hareketi şekillendirebilirsiniz. Tekrar göğsüme çektim, kaldırdım. Çektim göğsüme, kaldırdım. Çektim, kaldırdım. Şimdi üst gövdem içinde şunu istemiyorum sizden. Böyle durmuyorum. Dirseklerim düz olacak. Kendimi geriye doğru itmiş olacağım. Tamamen kamburdan kurtulmak için de sırtımı düzleştirmiş olacağım. Tekrar çektim göğsüme, ittim. Diğer tarafa da uygulayayım. Çektim, ittim bacağımı. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi hareketleri yaparken iki hareketi birleştirerek yapıyoruz. Her iki hareketi de aynı anda yapamamanız normal. Başta bir kısmını yapıp daha sonrasında ikinci kısmını ekleyerek yaptığınızda hareketi anlamanız ve yapıp yapamadığınızı fark etmeniz daha rahat olacak sizler için. Dilerseniz önce dumbbell'ı göğsünüze çekin. Birkaç tekrardan sonra bacağınızı, yani kalça kaslarınızı hareket ettirmeye başlayın. Ya da kalça kısmı daha zor derseniz önce kalça kısmını yapıp, yani bacağınızı, dizinizi yerden kaldırarak hareketi yapın. Sonrasında dumbbell'ı hareket ettirin. Sizin nasıl yapabilir hale getirebildiğinize göre değişiyor aslında. Tam cümleyi de kuramadım ama siz anladınız beni. Bu hareketi de her iki tarafa da uyguluyoruz. on beş tekrar üç setle üçüncü egzersizimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi dördüncü hareketimiz için tamamen matımızın üzerine uzanarak yapacağız. Yana doğru uzanacağız.
Şimdi kolumu ben uzatıyorum ve kendime kolumdan yastık yapıyorum. Bacaklarımı da uzattım. Farkındaysanız tüm gövdem aynı hizada. Kolumla yapacağım ee, açma hareketi biraz dengenizi bozabilir. O nedenle hafifçe gövdenizi öne doğru yatırmanızı istiyorum sizlerden. Yani kalçanız arkaya doğru çekebilir sizi. Dengenizi sağlamakta zorlanabilirsiniz. O nedenle şunu da yapabilirsiniz. Bir bacağınızı, her iki bacağınızı da üst üste koymuştunuz ya, bir bacağınızı öne doğru da koyabilirsiniz. Şimdi dumbbell'ım yerde, başımı yerleştirdim. Boynunuzu tamamen rahat bırakmanızı istiyorum sizlerden ki kolumuzu kaldıracağız şimdi. Kolumuzu kaldırırken zaten boyun kaslarımız da çalışıyor olacak. Bir diğer e, dikkat etmeniz gereken noktaysa, şimdi kaldırdığımızda sıkıntı yok, kaldırabiliyoruz ama bırakırken biraz daha kontrollü bırakmaya dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Her hareket ettirdiğimde yere koymak zorunda değilim. Hafifçe yukarıda da tutabilirim. Hatta bunu yaptığınızda kol kaslarınızı, özellikle alt kol kaslarınızı, arka kol kaslarınızı daha fazla çalıştırdığınızı hissedeceksiniz. Birazdan bende de göreceksiniz, titremeler olacak kolumda. Bunu yaparken dengenizi de, vücudunuzun dengesini de bozmamaya özen gösterin. Şimdi bacaklarımı yerleştirdim, kollarımı yerleştirdim. Peki hareketi tam olarak gösterdim mi? Göstermedim. O yüzden hemen kolumu ve bacağımı sanki bir araya getiriyormuş gibi her ikisini de yerden kaldırıyorum. Şimdi bunu yaparken senkronik yapmaya özen gösterin. Çünkü senkronik yapmadığınızda vücudunuzun dengesini sağlamak biraz daha zorlaşacak. Bacağınızı kaldırabildiğiniz kadar yerden kaldırmanızı istiyorum. Çünkü bunu yaparken hem kalça kaslarınız çalışıyor hem de yan karın kaslarınız çalışıyor. Kolumuzu evet daha fazla ileriye götürüyoruz. Ancak maksimum seviyede bacağımızı yerden kaldırdığımızdan emin olmamız gerekiyor. Tekrar bacağımı koydum, kolumu yerleştirdim. Her ikisini de aynı anda. Şimdi biraz önce şunu söylemiştim ya, boynunuzu da kullanacaksınız. Başlangıç noktasındayken, başlangıç aşamasında boynunuzu serbest bırakmanızı istiyorum demiştim. Bunu şimdi nerede görüyoruz? Kolumuzu ve bacağımızı kaldırdığımızda boynumuzu da başımızı da yerden kaldırıyoruz. Böylelikle aslında kolumuzu kontrol etmemiz bir o kadar kolaylaşıyor. Başımı yerde tutmaya devam ettiğimde ise Biraz daha boynumu sıkar pozisyona geliyorum. Bu da boyun kaslarımı zedelemem anlamına geliyor. O nedenle boynunuzu yerden kaldırabilirsiniz, başınızı yerden kaldırabilirsiniz. Hiç problem yok. Bacağınızı ne kadar kaldırdığınız önemli, evet. Ama onu yaparken de yine kasıklarınızda bir ağrı sızı varsa kolunuzu daha fazla indirmeniz ya da kolunuzu ve bacağınızı birbirine değdirmeniz gerekmiyor. O nedenle sizlerden ricam kendi vücut proporsiyonunuza göre hareketi değiştirebilirsiniz. Daha minimalize edebilirsiniz ya da daha aktif hale getirebilirsiniz. Bu hareketi daha senkronik yapıp daha hızlı yapabilirsiniz. Her iki tarafa da yapmanız önemli. Hem sol tarafınıza hem de sağ tarafınıza yaptıktan sonra üç sette de bu hareketi tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, bugün yine sizlerle dört hareket yaptık birlikte. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz, yere uzanarak yapabileceğiniz, halının üzerinde yapabileceğiniz kolay basit hareketlerdi. Bunun için sadece bir dumbbell'a ihtiyacınız var. Bir de birazcık havluya ihtiyacınız olabilir. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır hareketlerden. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.